Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin'in 5. bölümünün 8. dersindeyiz. Nasihatu Salihin, Salih Aleyhisselam'ın nasihatı. Velem yezel, zail olmadı. Zale yezalu, zale zail oldu, gitti. Zale yezalu, zail oluyor, zail olur, zail olacak. Ama başına lem gelince lem yezel oluyor. Lem yezal, çünkü elif ile lam arasında iltika-i sakineyn meydana geliyor. İkisi de sakin olduğundan dolayı. Elif hasfolunuyor. Lem yezel kalıyor. Lem yezel zail olmadı. Yani devam etti. Lem yezel devam etti. Salihun Salih aleyhisselam yensahu nasihat ediyor li kavmihi kavmine. Salih aleyhisselam kavmine nasihat etmeye devam etti. Ve yed'uhum ve onları çağırıyor. İlallahi Allah'a bi hikmetin hikmet ile ve rifkin ve yumuşaklık ile. Toplu mana verecek olursak Salih aleyhisselam kavmine nasihat etmeye ve onları hikmetle ve yumuşaklıkla Allah'a davet etmeye devam etti. Yekulu diyor, ya ihvani, ey kardeşlerim, etezunnune zannediyor musunuz? Ennekum muhakkak ki siz hüna burada ilel ebedi ebede kadar yaşayacaksınız. Bunu zannediyor musunuz? Tezunnune zanne yazunnu, yazunnu zannen fi'li mudari'idir. Yazunnu, yazunnani, yazunnune, tezunnu, tezunnani, yazunne, tezunnu, tezunnani, tezunnune fi'li mudari' cem'i müzekker muhatap. Etezunnune zannediyor musunuz? Ennekum muhakkak ki siz teskunune duracaksınız, oturacaksınız. Fi hâzihil kusuri bu konaklarda daimen daima oturacaksınız. Öyle mi zannediyorsunuz? Etezunnune zannediyor musunuz? Ennekum muhakkak ki siz la tezalune zail olmayacaksınız. Yani kalmaya devam edeceksiniz. Fi hâzihil besatini bu bostanlarda vel enhari ve bu nehirlerde. Enhar, nehr, nehrun kelimesinin cemidir. Nehrun, nehrani, enharun. Besatin de büstan, büstan kelimesinin cemidir. Büstanun, büstanani, besatin.
Ve ennekum ve muhakkak ki siz la tezalune zail olmayacaksınız. Yani devam edeceksiniz. Te'kulune yiyeceksiniz min hâzihi zuru'i bu ekinlerden vel eşcari ve ağaçlardan. Zuru' zerʼ, zer'un kelimesinin cem'i, eşcar da şecer kelimesinin cem'idir. Şecerun, şecerani, eşcar. Ve ennekum ve muhakkak ki siz la tezalune zail olmazsınız. Devam edersiniz. Tenhitune yontarsınız minel cibali dağlardan buyuten evler yontarsınız. Ebeden asla, ebeden asla. İnne zâlike şüphesiz ki bu la yekun olmaz. İnne zâlike la yekun şüphesiz ki bu olmaz. Felimâzâ niçin mate öldü âbâukum sizin atalarınız ya ihvani ey kardeşlerim. Kânet idi lehum onlar için var idi kusurun konaklar var idi. Ve kânet idi lehum onlar için kezalike aynı şekilde besatînü bostanlar vardı ve uyunun çeşmeler vardı. Ve kânet idi lehum onlar için zuru'un ekinler ve nehilun hurma bağları vardı. Ve kanu idiler yenhitune yontuyorlar idi minel cibali dağlardan büyüten evler yontuyorlardı. Yeskunune fiha onlar da oturuyorlardı. O dağlardan yaptıkları evlerde oturuyorlardı. Dolayısıyla fihadaki ha zamiri buyut kelimesine dönüyor. O evlerde oturuyorlardı. Velakinne fakat kulle zalike bunların hepsi lem yenfa'hum onlara fayda vermedi. Velakinne kulle zalike fakat bunların hepsi lem yemna'hum onları men etmedi. Yani dünyadan göçmeye onları men etmedi. Ve onlara mani olmadı. Ve vasale ileyhim onlara ulaştı. Melekül mevti ölüm meleği onlara ulaştı. Ve vecede buldu. Ölüm meleği buldu. İleyhim onlara sebilen yol buldu. Kezalike aynı şekilde temutune öleceksiniz. Entüm siz eyden aynı şekilde. Yani siz de onlar gibi öleceksiniz. Ve yeb'athukumullahu Allah sizi diriltecektir. Ve yes'elukum size soracaktır. An hâzen ni'ami bu nimetlerden size an hâzen naimi bu nimetlerden size soracaktır. Yani sizi sorguya çekecektir bu nimetlerden dolayı. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.